U dönüşü. G yirmi Delhi ile başlayan sürprizler iyice vites artırmış görünmekte. Biliyorum Türkiye'ye bunlar bir ihtimal çok sonra yansıyacak. İnanın çok önemli adımlar atılmakta. İttifaklar değişmekte, rotalar sapmakta. Eğer aşağıdaki satırlarda okuyacaklarınız gerçekleşirse Türkiye'nin etkilenmeme ihtimali yok. Bu net ve kesin. İşin içinde kimler yok ki? Para sihirbazı George Soros'tan Klaus Schwab'a, BlackRock C E O'su Larry Fink'ten Kral Charles'a kadar herkes aynı kadronun içinde. Dikkatlice açarak ilerleyelim. İngiltere Kraliçesi ikinci. Elizabeth'in hayatını kaybetmesinin ardından kraliyet ailesinin ilk varisi olan Prens Charles tahta geçti. Annesi altı Şubat bin dokuz yüz elli ikide taç giydiğinde dört yaşında olan Galler Prensi, dile kolay yetmiş yıl sonra kral oldu. Kral Charles'ın bir lakabı da Eko Kral'dı. İşte buradan ilerleyelim. Dünyanın hızla yol aldığı yörüngeye ilişkin katılımı Davos'ta gördük. O zaman prens olan Charles, mikrofonların önünde dünya medyasının gözlerinin içine bakarak önemli noktalara değiniyordu. Prens Charles, küresel ısınmayı ve iklim değişikliğini insanlık için şimdiye kadarki en büyük tehdit olarak görüyor ve iş dünyasını, liderleri sürdürülebilir bir ekonomik gelecek sağlamak için acilen harekete geçmeye çağırıyordu. Birkaç yıl önce hem de. Prens Charles, küresel ekonomiyi karbondan arındırmak istiyordu. Davos'a elektrikli araçla gelerek yönünü belli ediyordu ve uyarıyordu. Küresel ısınma, iklim değişikliği ve biyolojik çeşitliliğin yıkıcı kaybı insanlığın karşılaştığı en büyük tehditlerdir ve büyük ölçüde eylemlerimizin bir sonucudur. Prens Charles'ın küresel tavrı belliydi. Bu nedenle kral olunca en yakınındaki isimler karakter suikastı yapıyor, dolma kalem krizi yaşatıyordu. Kameraların önünde. Herkes beceriksiz bulsun, gülsün diye. Devam. Prens Charles annesinin ölümünden sonra tahta geçti, kral oldu ve ilk ziyaret için de Fransa'yı seçti. Charles kral olarak Paris'e gidecekti. Ancak bir el devreye giriyordu. Sık sık yazdığım Ekoller Savaşı diye de tercüme edebilirsiniz. Kral Charles Macron'la sarılmak, poz vermek istiyordu. Ancak yeni emeklilik yasası nedeniyle Fransa karmakarışıktı. Sokaklarda huzurlu bir gün yoktu. Macron da daha sonra gelin, sevgilerimle diye not yollamak zorunda kalıyordu. Peki kral ne yapacaktı? Aynı çizgiden kopmuyordu. Bu kez Avrupa'yı yine öne alıyor, direksiyonu Berlin'e kırıyordu. Brexit sonrası yani iki bin on altıdan sonra yeni ve başka bir sayfa açmanın hazırlığı yapılıyordu. İngiliz hükümdar Berlin'deki Brandenburg kapısında askeri törenle karşılandı. Burada Federal Almanya kurulduktan sonra ilk kez bir yabancı devlet temsilcisi için askeri tören yapılıyordu. Almanya Cumhurbaşkanlığı konutu Bellevue Sarayı'na geçen Kral Charles burada Cumhurbaşkanlığı özel defterini imzaladı. İngiltere Kralı Bellevue Sarayı'nda enerji dönüşümü ve sürdürülebilirlik konulu etkinliğe ve Cumhurbaşkanı Steinmeier'in kendisinin onuruna vereceği akşam yemeğine katılıyordu.
Charles ve eşi Camilla'yı Berlin'de karşılayan Frank-Walter Steinmeier, hükümdarın taç giyme töreninden önce iki devlet ziyareti için Fransa ve Almanya'yı seçmesinin önemli bir Avrupa jesti olduğunu söylüyordu. Steinmeier, kraliçenin cenazesinde Charles'ı Almanya'ya davet ediyordu. Ancak İngilizlerin devleti bu kararı verirdi. Onlar da belli ki onaylamıştı. İngiltere'nin Avrupa'dan kopması Brexit'te gerçekleşmişti. O döneme iyi bakın. Kimin ayrılmayı, kimin Avrupa Birliği'nde kalmayı istediğini görürsünüz. Avrupa Birliği yanlısı isimler içinde en çok öne çıkan eski Başbakan Tony Blair'dı. Çok önemli ilişkilerin odağındaki bir isimdi. Bence İngiliz tarihindeki en değişik simalardandı. Blair, ayağa kalkıp İngilizlerin Brexit konusundaki fikirlerini değiştireceğim diyordu. Brexit kampanyasının önde gelen isimlerinden Boris Johnson da Blair'ın geçmişte İngiltere'nin Avro'ya üye olmasını savunduğunu ve Irak Savaşı konusunda Birleşmiş Milletleri yanılttığını belirterek İngiliz halkına Blair bir kez daha küçümseyici kampanyasıyla televizyona çıktığında ayağa kalkıp televizyonu kapatmaları çağrısı yapıyorum dedi. Nigel Farage, Blair'ı dünün adamı olarak nitelendiriyordu. Blair her fırsatta Avrupa Birliği'nden çıkmanın acı faturası önümüze gelecek diye fikirlerini ısrarla savunuyordu. Sık sık yazdığım iki ekol nasıl Amerika Birleşik Devletleri'nde varsa İngiltere'de de vardı. Tıpkı buradaki gibi ve mücadele ediyorlardı. Kıyasıya hem de. Tony Blair, küresel ilişkilerin ortasında dans eden bir siyasi figürdü. Mesela ısrarla A B D ve Avrupa arasındaki ittifakın desteklenmesi gerektiğini söylüyordu. Ukrayna Savaşı'ndan çıkarılması gereken dersleri sıralıyordu. Dünya, İkinci Dünya Savaşı ve Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla kıyaslanabilecek bir dönüm aşamasında diyerek gelinen noktayı anlatıyordu. Katıldığı bir programda dünya en azından iki kutuplu olacak. Bu yüzyılın en büyük jeopolitik değişikliği Rusya'dan değil Çin'den gelecek. Bir süper güç olarak Çin'in konumu doğal ve anlaşılabilir. O Sovyetler Birliği değil. Ancak Batı Çin'in askeri üstünlüğüne izin vermemeli. Savunma harcamalarını artırmalı ve askeri üstünlüğümüzü korumalıyız. A B D ve müttefikleri tüm bölgelerde herhangi bir çatışma olasılığına veya türüne karşı yeterli askeri bir üstünlüğe sahip olmalıdır. Tony Blair'ı birkaç satıra sığdırmak kolay değil, özel bir isimdi. Birleşmiş Milletler Zirvesi için de New York'taydı. Yine önemli kavşaklarda önemli buluşmalar gerçekleştiriyordu. Blair'ın yeni görevi, Kral Charles'ın başlattığı Avrupa'ya dönüşü tamamlamaktı. Yani Keir Starmer'ı da alarak Brexit'i tersine çevirmeye yönelik gizli planları hayata geçirmek için çabalıyordu. Macron da bu ikiliyle yürüyordu. Zaten her fırsatta görüşmeler gerçekleşiyordu. Almanya dünden razıydı. Küresel ekolün temsilcileri yeni format için buluşuyor, Davos ruhunu canlandırıyorlardı.
Londra'nın Kral Charles'la Avrupa'ya dönüşü Tony Blair'ın zaferi olacaktı. Blair'in A B D'ye nasıl baktıysa yukarıdaki satırlarda vardı. Durum böyle olunca A B D'nin liderliğindeki Batı karşıya Çin'i koyuyordu. Aynı Batı temiz ve yeşil enerjiyle Hindistan'ı zaten yanlarına almıştı. İlginçtir, İngiltere'de de Hint kökenli Rishi Sunak başbakandı. Taşlar çok hızlı bir şekilde oturuyordu. İki ekol hem kendi içinde hem dışında çatışıyordu. Yol alansa şimdilik küresel ekole yakın duranlar, dünyaya oradan bakanlardı. Daha dün hem Başkan Erdoğan hem Devlet Bey Avrupa Birliği'ne sert çıkışlara imza atıyordu. Eğer İngiltere'de Avrupa Birliği'ne yönelirse, Brexit ortadan kalkarsa bu değişimin dışında kimse kalamazdı. Herkes bir şekilde etkilenirdi. İç siyaset resmen yeniden yazılırdı. Başkan Erdoğan yeni bir formatta devam etmek zorunda kalırdı. Kartlarında, taşlarında hızla değiştiği bir evredeydik. Bir akıl dünyayı hızla değiştiriyordu net. Bunu görmek ve buna göre yol almak şarttı. Eski sözlerin anlam taşımadığı bir kulvara giriliyordu. Çok sürpriz olacak, çok. İzleyelim.